Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Y K S kayıtları sona erdi. Y K S sınavına kayıt yapmış olan arkadaşlar bundan sonraki süreçte artık Y K S sınavına hazırlık yapacaklar. Videomuzda T Y T sınavıyla ilgili genel bilgilerden bahsedeceğiz. T Y T sınavıyla ilgili araştırdığınız, merak ettiğiniz tüm bilgileri videomuzda toplu halde bulabileceksiniz. T Y T sınavında toplamda yüz yirmi soru oluyor arkadaşlar, ekranda da görüyorsunuz. yüz yirmi soru içinde toplamda yüz altmış beş dakika süreniz olacak. T Y T sınavındaki testler ise bu şekilde arkadaşlar, yani yüz yirmi soru bu şekilde testlere dağılmış olarak karşınıza gelecek. T Y T sınavında Türkçeden kırk soru olacak. Temel matematikten kırk soru olacak. Bu kırk sorunun otuz tanesi matematik sorusu, on tanesi ise geometri sorusu olacak. Sosyal bilimler testinde ise yirmi soru, fen bilimler testinde ise yine yirmi soru olacak. Toplamda yüz yirmi soru olarak T Y T sınavında bu testlerden sorular karşınıza gelecek arkadaşlar. T Y T sınavındaki testlerin derslere göre dağılımı ise buradaki gibi arkadaşlar. Türkçeden kırk soru olacak dedik. Temel matematikten kırk soru olacak dedik. on tanesi geometri sorusu, otuz tanesi matematik sorusu olacak. Sosyal bilimler testinde yirmi soru olacak dedik. yirmi sorunun beş tanesi tarih, beş tanesi coğrafya, beş tanesi felsefe, beş tanesi de din kültürü sorusu olacak arkadaşlar ve toplamda sosyal bilimler testi olarak ve yirmi soru olarak karşınıza gelecek. Fen bilimleri testinde ise arkadaşlar fizikten yedi soru, kimyadan yedi soru, biyolojiden de altı soru olmak üzere toplamda yirmi soru olarak fen bilimleri testi olarak bu dersler karşınıza gelecek. Biraz sonra bu derslerin konu dağılımları neler, bunlara da bakacağız arkadaşlar. Y K S sınav tarihini ise zaten biliyorsunuz on sekiz on dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak. T Y T sınavındaki derslerin şimdi de konularına bakalım. T Y T sınavında hangi dersin konuları neler? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Sınava çalışırken, hazırlanırken bu konulara çalışmanız gerekir. Türkçe konuları bu şekilde arkadaşlar. Türkçe konularını görüyorsunuz. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri gibi bu şekilde devam ediyor. T Y T Türkçe konuları bunlar arkadaşlar. Bunlara çalışmanız gerekiyor. Toplamda T Y T Türkçe testinde kırk soru olacak ve bu konulardan kırk soru gelecek arkadaşlar. T Y T'nin matematik konularına baktığımızda ise matematik konuları da bunlar. Temel kavramlar, sayı basamakları, rasyonel sayılar, ondalık sayılar gibi bu şekilde devam ediyor. Biz konuları tek tek okuyarak videoyu çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Sizler videoyu burada durdurarak konuları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz.
T Y T sınavında toplamda otuz tane soru gelecek bu konulardan. on tane de geometri konuları var. Geometri konuları da bu şekilde arkadaşlar. T Y T'de on tane de geometriden bu konulardan soru gelecek. Toplamda matematikle geometriden biliyorsunuz matematik testinde kırk tane soru oluyor. Geometri konuları bunlar. Matematik konuları da bunlar arkadaşlar. Bu konulardan toplamda kırk tane soru T Y T sınavında karşınıza gelecek. Şimdi de T Y T coğrafya konularına bakalım arkadaşlar. Coğrafyadan toplamda beş tane soru gelecek. beş tane sorunun konu dağılımı da bu şekilde. Bu konulardan beş tane soru gelecek. Yine sizler videoyu burada durdurup inceleyebilirsiniz. T Y T coğrafya konuları da bu şekilde arkadaşlar. T Y T sınavında toplamda beş tane sosyal bilimler testinde bu konulardan soru gelecek. T Y T din kültürü konuları ise bu şekilde arkadaşlar. Sosyal bilimler testinde toplamda din kültüründen beş tane bu konulardan soru gelecek arkadaşlar. T Y T felsefe konuları ise bu şekilde arkadaşlar. Bu konulardan yine beş tane toplamda soru gelecek. Yine sizler inceleyebilirsiniz. Biz hemen diğer dersimize geçelim. T Y T tarih konuları ise bu şekilde arkadaşlar. Tarih konuları biraz uzun tabii ki. T Y T'de toplamda beş tane tarih sorusu olacak ama burada gördüğünüz konuların hepsinden soru gelebilir. T Y T Sosyal Bilimler testinde toplamda beş tane tarih sorusu var ve bu konulardan gelecek beş tane soru. Videomuzun sonuna doğru konulara göre soru dağılımlarına da bakacağız. Son yıllarda hangi konulardan sorular gelmiş bunlara da bakacağız. T Y T tarih dersinin konuları da bu şekilde arkadaşlar. Hemen biz diğer dersimize yine geçelim. Şimdi de T Y T biyoloji konularını görüyorsunuz. Biyoloji dersinin konuları da bu şekilde. Canlıların temel bileşenleri, hücre ve yapısı, ekoloji, duyu organları, hücre bölünmeleri gibi bu şekilde devam ediyor. Yine sizler videoyu burada durdurup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Biyolojiden toplamda fen bilimler testinde, T Y T fen bilimler testinde altı tane soru gelecek arkadaşlar ve bu konulardan sorular gelecek. Kimya konularını görüyorsunuz arkadaşlar. Kimyadan da T Y T Fen Bilimler testinde yedi tane soru gelecek ve bu konulardan yedi tane soru gelecek. Hemen diğer dersimize geçelim ve son dersimiz. T Y T'deki son dersimiz ise fizik dersi. Fizikten toplamda yine yedi tane Fen Bilimler testinde yedi tane soru gelecek. Fizik bilimine giriş, madde ve özellikleri, sıvıların kaldırma kuvveti, basınç, ısı, sıcaklık ve genleşme gibi burada gördüğünüz konulardan toplamda T Y T Fen Bilimler testinde yedi tane soru olacak arkadaşlar. T Y T derslerinin konu dağılımları da bu şekilde arkadaşlar. Sizler videoyu durdurarak daha detaylı bir şekilde konuları inceleyebilirsiniz.
Şimdi de T Y T konularına göre soru dağılımlarına bakacağız arkadaşlar. Son yıllarda hangi konulardan kaç tane soru gelmiş buna bakacağız. Evet arkadaşlar, T Y T'de Türkçeden kırk tane soru olacak biliyorsunuz. Özellikle son yıllara bakın arkadaşlar. Mesela iki bin yirmi bir yılına baktığınızda sözcükte anlam konularından beş tane soru geldiğini görüyorsunuz. Cümlede anlamdan üç tane soru geldiğini görüyorsunuz. Paragraftan özellikle çok soru geldiğini görüyorsunuz. Tüm yıllarda ortalama yirmi ile yirmi beş arası soru geldiğini görüyorsunuz paragraftan. Yani paragrafa özellikle çalışmanız gerektiğini buradan anlıyorsunuz. Geçen yıl yirmi beş tane paragraf sorusu gelmiş. Ses bilgisinden bir tane, dil bilgisinden iki tane, anlatım bozukluğundan gelmemiş geçen yıl. Önceki yıllarda da pek fazla gelmediğini görüyorsunuz. Noktalama işaretlerinden son yıllarda özellikle ikişer tane soru geldiğini görüyorsunuz. Yazım kurallarından da yine ikişer tane soru geldiğini görüyorsunuz. Özellikle son yılların konulara göre soru dağılımlarına bakarak hangi konulara daha çok çalışmanız gerektiğini buradan çıkarabilirsiniz. T Y T matematik konularının soru dağılımları da bu şekilde arkadaşlar. Buradaki soru dağılımına baktığınızda arkadaşlar en fazla problemlerden soru geldiğini görüyorsunuz. Bu konulardan toplamda otuz tane soru olacak. on tane de geometri sorusu olacak arkadaşlar. Geometri konuları da bu şekilde ve soru dağılımı da bu şekilde. Geometri konularından da toplamda on tane soru gelecek. Soru dağılımları da bu şekilde. Biz konuları hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Sizler yine biraz önce söylediğimiz gibi videoyu durdurup burada detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Coğrafya konularının soru dağılımları da bu şekilde arkadaşlar. Toplamda coğrafyadan beş tane soru oluyor. En son yıla baktığımızda, iki bin yirmi bir yılına baktığımızda dünyanın şekli ve hareketlerinden bir tane soru geldiğini görüyoruz. Yine iklimden bir tane soru geldiğini görüyoruz. İç ve dış kuvvetlerden, nüfustan bir tane soru geldiğini görüyoruz. Bölgelerden de yine bir tane soru geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Coğrafya dersini de geçiyoruz. Sıradaki dersimiz din kültürü. Din kültürünün konulara göre soru dağılımları da bu şekilde arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında, yani geçen yıl hangi konulardan soru geldiğini burada görüyorsunuz. Toplamda beş tane soru oluyor biliyorsunuz arkadaşlar ve konu dağılımları da bu şekilde. Felsefe dersinin konulara göre soru dağılımı ise bu şekilde arkadaşlar. Toplamda beş tane soru gelecek. Sosyal bilimler testinde beş tane soru gelecek. Ve son yıllarda hangi konulardan soru çıktığını da buradan görebiliyoruz. Hemen diğer dersimize geçelim. Sizler detaylı şekilde incelemek istiyorsanız videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Tarihten yine beş tane soru olacak. Geçtiğimiz yıl hangi konulardan soru geldiğini burada görebiliyorsunuz veya son yıllarda hangi konulardan soru geldiğini burada görebiliyorsunuz.
Diğer dersimize geçelim. Biyoloji dersi. Biyolojiden ise toplamda altı tane soru gelecek. Geçen yıl hangi konulardan soru geldiğini burada görüyoruz. Diğer dersimiz kimya arkadaşlar. Kimyadan hangi konulardan soru geldiğini yine burada görebiliyorsunuz. Ve son dersimizde arkadaşlar fizik dersi. Fizikten de son yıllarda hangi konulardan ne kadar soru geldiğini yine buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Detaylı şekilde incelemek istiyorsanız videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Biz biraz hızlı geçtik. Videomuz çok fazla uzun olmasın diye. Evet arkadaşlar, T Y T sınavındaki derslerin konulara göre soru dağılımları da bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. T Y T sınavıyla ilgili videomuzda genel bilgilerden bahsettik. T Y T sınavında hangi dersler olacak, hangi konular olacak ve hangi konulardan geçmiş yıllarda ne kadar soru gelmiş. Detaylı bir şekilde videomuzda bu konulardan bahsettik. Arkadaşlar, videoda ne kadar emek olduğunu sizler de görmüşsünüzdür. Emeklerimizin karşılığı olarak en azından videomuza bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Yine Y K S sınavlarıyla ilgili ve üniversiteyle ilgili bilgilendirme videolarımız gelmeye devam edecek. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.